Herkese merhabalar, ben Serpil, ikas kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlerle e-ticarette başarılı olabilmek için atılması gereken önemli bir adımdan bahsedeceğiz. Doğru hedef kitle analizi yapmak. Hedef kitle, ürünümüzün veya hizmetimizin kimin sorununu çözdüğünü, ürünümüzü kime satmak istediğimizi ve ticari faaliyetimizle hangi tür müşteri profilini hedeflediğimizi belirtir. Pazarlamadaki en temel hedefimiz ise sorununu çözdüğümüz kitle ile ürünümüzü buluşturmak olmalıdır. Belirli bir alana ve hedef kitleye odaklandığımızda o alandaki ihtiyaçları daha iyi anlar ve daha isabetli çözümler üretebiliriz. Bu sebeple e-ticaret operasyonunun en başından hedef kitlemizi belirlememiz çok önemlidir. Doğru hedef kitle seçimi için dikkat edilmesi gereken bazı hususlara birlikte bakalım. İlk olarak doğru hedef kitleyi belirlemek için ürünümüzü gerçekten iyi tanımalıyız. Ürünümüzün hangi problemi çözeceğini net olarak belirlemeliyiz. İkinci olarak bizimle aynı sektörlerde olup benzer ürün veya hizmetler sunan firmaları inceleyebiliriz. Bu firmaların müşterilerinin kimler olduğuna, pazarlama faaliyetlerini hangi kitlelere, hangi kanallar üzerinden ulaştırdıklarına bakarak kendi hedef kitle tespitimizi yapabiliriz. Diğer bir yöntem ise ürünümüzü daha önce kullanan müşterilerimizin profillerini belirlemektir. Bu profilleme işlemi satış sırasında soracağımız konum, yaş, cinsiyet ve benzeri gibi onları daha iyi tanımamızı sağlayabilecek bilgileri içerir. Aynı zamanda pazarlama faaliyetlerimiz sonucunda sisteme çekebileceğimiz müşteri adaylarını da incelemeliyiz. Hatta sitemize geldikten sonra alışveriş yapmadan ayrılan müşteri profillerini de incelemek, hedef kitlemizi belirlemek açısından oldukça faydalıdır. Ürünümüzün asıl hedef kitlesi tabii ki satın alma işlemini gerçekleştirilen müşterilerdir. Ancak sitemize gelip de ürünümüzü almadan ayrılan profiller de kitlenin ürünümüzle ihtiyaç duyduklarını ancak tam istedikleri koşulları sağlamadığı anlamına gelir. Peki hedef kitlemi nasıl analiz edebilirim dediğinizi duyar gibiyim. Gelin birlikte bu sorunun cevabına bakalım. İlk adım olarak hedef kitlemizi bölmeliyiz. Hedef kitlemizi çeşitli özelliklere göre parçalara ayırabiliriz. Çünkü hedef kitlemizin içerisinde çok farklı özelliklere sahip müşteriler çıkacaktır. Bu farklılıkları gruplandırarak her parçaya yönelik özel niteliklere sahip pazarlama faaliyetleri yürütmek verimimizi oldukça artıracaktır. İkinci adımımız ise pazarlama kanallarınızı belirlemek. Müşteri profilinizi belirledikten sonra onlara ulaşmak için doğru pazarlama araçlarını seçmemiz oldukça önemlidir.
Bu noktada müşterilerimizin en çok hangi sosyal mecralarda vakit geçirdiğini belirleyebiliriz ve bu sosyal mecralarda pazarlama yapabiliriz. Sonuç olarak e-ticarette işlerinizi büyütmek istiyorsanız hedef kitlenizi belirleyin ve belirlediğiniz kitlenize yönelik daha verimli pazarlama faaliyetleriyle doğru müşterilere daha az maliyetle ulaşın. Ürününüzü ise doğru müşteri gruplarının ihtiyaçlarına göre geliştirme imkanı yakalayın. Bugün birlikte e-ticarette hedef kitle belirlemenin öneminden ve doğru hedef kitlenin nasıl belirlenebileceğinden bahsettik. Bizi dinlediğiniz için çok teşekkür ederiz. Videoyu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.